Merhaba sevgili izleyiciler, Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün kovid on dokuz sürecinde çocukların ruh sağlığına, ruh sağlığına etkilerini konuşacağız pandeminin. Ee, konuğumuz doçent doktor Sevcan Karakoç. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam çok uzun bir süreç oldu bu. Türkiye'de yanlış bilmiyorsam okulların en fazla kapatıldığı ülkelerden bir tanesi. Ee, bu süreç hem kovid on dokuz pandemisi hem de okulların kapalı tutulması çocukların ruh sağlığını nasıl etkilemiş olabilir?
Hı?
Öncelikle buradan başlayalım isterseniz.
Hı hı. Evet, öncelikle davet için de teşekkür ederim. Ee, benim burada söyleyeceklerimi e, hani dinleyiciler şu açıdan da düşünebilir. Bir, ben hem çocuk psikiyatristiyim. Ee, bundan etkilenen bir sürü çocuk ve genç gördüm. Bir diğeri anneyim. İki tane çocuğum var ilkokul çağında. Kendim de bunu deneyimledim. Hani o açıdan da söyleyeyim. Bir diğeri ise aslında bir üniversitede de öğretim üyesiyim. Ee, üniversite öğrencilerinin bile online süreçten ne kadar olumsuz etkilendiklerini de gördüm. Hani çocuk genç aslında bir bütün olarak bakıldığında. Yani e, hekim olarak, anne olarak, işte vatandaş olarak her ne dersek diyelim her şekilde bunu deneyimlemiş oldum ve artılarını, eksilerini ve daha çok eksileri olduğunu da görmüş oldum. Hani bunu şey için belirtiyorum. Hani sadece işte bilim bunu diyor ama gerçekten pratik hayat da bunu diyorun hani örtüştüğü şeylerden bahsedeceğim. Nasıl etkilendi? Tabii ki ilk başta hani Mart iki bin yirmide baktığımızda gerçekten büyük bir belirsizlik ve panik halindeydik. E, ve bunun getirdiği şey de hani bir kriz halinde ilk yapılabilecek şey, evet o sırada bir okul kapatmak olabilirdi. Çünkü neyle karşılaştığımızı bilmiyorduk. Ancak bu böyle bir, bir hafta, bir, bir ay bile e, devam edebil-, edebilecek bir durumken, çünkü düşünün depremlerde bile afet bölgesi güvenliği sağlandıktan sonra ne yapıyoruz? Çadırlarda okulları başlatıyoruz ki aslında çocukların bu olaydan en az travmatik etkilenmesi için, hani düşünün sellerde bile, hani en büyük felaketlerde bile önce temel güvenlik, işte diğer fiziksel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra rutin hayata bir an önce dönülmesi, e, insanların ve çocukların hani bu olayı daha az travmatik bir yaşantı olarak deneyimlemesi için en gerekli şey. Ama biz bu pandemiyi e, yönetemedik ve e, açamadık. Hani okulu açmadılar ve bir hafta, bir ay sürmedi. Neredeyse bir buçuk, on sekiz, on dokuz ayı süren, ta ki bu dönemin başına kadar e, işte Ağustos'un sonuna doğru hani iki bin yirmi bir daha okullar açılacak mı, açılmayacak mı belirsizliği devam ederken hala şu an yine gündemde hani tekrar online eğitime dönülsün, okullar kapatılsın, canhıraş hala bunun mücadelesini yapan bir grup da varken e, hani bizim e, pandeminin en büyük etkisi çocukların eğitim hakkının elinden alınmış olması oldu. Belki bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Yani ve bu da olayın travmatik yaşanması, e, ileriye dönük erişkin yaşa geldiklerinde bu çocukların hayatında e, eksi yıllar, kayıp yıllar olarak e, kalmasına sebep olunmuş oldu.
Hocam peki çocuklara baktığımızda hangi ruhsal problemleri görebiliyoruz bu süreç içinde? E, depresyon, anksiyete, tabii fiziksel e, problemler de ortaya çıktı. Birçok araştırma çocuklarda obezitenin de yaygınlaştığını e, gösteriyor. Bu, bunlar hakkında ne dersiniz?
Evet, çocuklarda görülen e, ruhsal sıkıntıları belki çocukların yaş grubuna göre de e, ayırabiliriz. E, örneğin küçük yaş, yani okul öncesi dönem, işte bebekler e, mesela ne oldu bu olayda? Kimisi e, annesiyle daha sık bir arada kalıp, kimisiyle kimisi annesini görememiş gibi oldu. Küçük bebekler bunu ebeveynlerinin krizi yaşanma, yaşaması şeklinde deneyimlemiş oldu. Ee, ama sosyalleşemediler, yani işte iki üç ay artık iki üç yaşında parka gidebilecekken, dış dünyaya açılabilecekken çocuklarda böyle e, sahte otizm gibi sanki e, işte içe dönüklük, sosyal ilişki kuramama, düz yolda bile yürüyememe, çünkü hep evin içinde, halının üzerinde hani durdukları için küçük bebeklerde bu tarz sorunlar. Ee, okul öncesi dönem çocuklarda yine e, ebeveynlerinden de geçen, çünkü e, biz her gün televizyonda neyi takip ediyoruz? Vaka sayısı, ölüm sayısı e, ve hani kendimiz çok kaygılanıyoruz. Ebeveynlerinin de kaygısı küçük çocuklara geçmiş oldu. Bir de küçük çocuklar daha böyle somut dönem oldukları için hani ölümdür, hastalıktır, bulaşıcılıktır, bizim gibi algılayamıyorlar. İşte elini değme korona olursun, öyle değil mi? Hani işte adımını atma, çünkü ilkin bayağı bu grubun sokağa çıkma yasağı da vardı. Hani hatırlarsanız bayağı dışarı bile adım atamadı bu çocuklar ve e, gerçekten olayı felaket şeklinde algıladılar ve bu çocuklarda da kaygı bozuklukları, hatta çok erken dönemde hani küçük yaş obsesif kompulsif bozukluk çok görülmezken, bu kadar sık görülmezken daha doğrusu daha sık e, obsesif belirtiler görülmeye başlandı. İlkokul çağı çocukları zaten arkadaşsız kaldıkları için izolasyon, yine aynı şekilde kaygı, depresyon onlarda çok fazla. E, ergen grubunda bir diğer dikkati çeken şey ve çocuklarda da, e, ben on beş yıllık hekimim, yani çocuk psikiyatristiyim daha doğrusu e, ve hiç bu kadar erken dönemde e, depresyon, hayatın anlamsızlığı, yani dokuz yaşında çünkü sadece ekrana bakıyor ve sadece ödev yapıyor. Yani bu, bu, bu bir hayat mı diyor. Yani artık hayatı sorgulamaya bu yaşta başlamış oldular ve bu da tabii ki böyle bir şey, hani karamsarlık, depresif düşünceler, e, intihar düşünceleri e, bu kadar erken dönemde görmezdik. Bunları görmeye başladık. Özellikle bu önemli. Yine kendine zarar verme davranışları, işte hani kollara, e, işte bacaklara ya da herhangi bir yere psikopatik kesi dediğimiz faça atmalar, e, bunlar çok sıklaştı ergenlik döneminde. E, obezite, obezitenin getirdiği, çünkü onlar aslında fiziksel hastalık, ruhsal hastalıkla da bir bütün. E, obezitenin getirdiği depresyon, kaygı, hele ergenlik döneminde düşük benlik algısı. Düşünün şu an bir de selfie çağı, herkes fotoğraf çekiyor, kendini ekrana sunuyorken e, evde durdukça e, değişen vücutları e, ve kendilerini algılamaları, kimlik e, bulmaları, bunların hepsi olumsuz bir şekilde etkilenmiş oldu.
Hocam biraz önce söylediniz, aslında benim sorularım içinde de vardı. Çocukların bu süreçte eğitim hakkı ihlal edilmiş olabilir mi diye. Ee, anladığım kadarıyla sağlık hakları da ihlal edildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir, ikincisi pandemi aslında nasıl yönetilmeliydi? Özellikle okullar bağlamında.
Evet, şimdi çocuk hakları e, şeyinde kriterler açısından bakıldığında her çocuğun kendi yaşıtları gibi örgün onlarla birlikte e, eşit sunulan eğitim alma hakkı var. Her çocuğun sağlıklı bir ortamda büyüme hakkı var. E, kendi yaşıtlarıyla birlikte özgür bir şekilde oynama hakkı, mesela oyun oynama hakkı diye bir hak da var bakıldığında. Ve biz aslında çocukların tüm bu haklarını e, pandemi nedeniyle ellerinden almış olduk. Bu bir çocuk hakları ihmali oldu. İşin bir kısmı da şu, bir yandan da çocuk hakları savunucusu olarak da. Şimdi yetişkinlerden farkı şu, çocuklar bu hak ihlalinin farkında değiller. Yani böyle bir hakkımız var ve elimizden alınıyor diyemiyorlar. Kendileriyle ilgili sorumluluk alıp buna göre bir adım da atamıyorlar. Yani aslında burada bu hakkı ihlal eden ve çocukları tamamen ihmal eden biz erişkinleriz. Ee, ve bu erişkinlerin ötesinde de bakıldığında hani aslında yöneticiler, hani idareciler bakıldığında sonuçta e, okula göndermeyeceksin, sokağa çıkarmayacaksın dendiğinde bir anne baba buna karşı gelemez. Hani çocuğumun e, hakkı var, ihlal ediliyor diyemiyor açıkçası. E, ve mesela eğitim bunlardan en önemlisi. Bugün biliyoruz ki e, bu konuda çok fazla çalışma var, e, istatistiksel veriler de var. Çocuklar okul dışı kaldı. O zaman işçi çocuklar arttı, erken yaşta evlendirilen çocuklar arttı. Yani çocuk gelinler, çocuk evlilikleri, çocuk işçi sayısında artış var. Okul dışı kalan pek çok grup var. E, kaldı ki zaten örgün eğitim, karma eğitime hani karşı çıkan bir grup varken artık evden eğitimin olabileceği, hatta belki hiç olamayacağı, çünkü hani evden bile katılıp katılmadıkları denetlenmiyor. Hani belirli bir e, yoklama veya sınav sistemi de çok doğru düzgün olmadığı için e, hani burada sınav sistemi önemli anlamında demiyorum ama bir eğitimin bir geri bildirimi ve çıktısının alınması gerekiyor. Bunun da olmadığı noktada e, biz çok büyük bir e, çocuk hakları ihlali yapmış e, bulunduk. Yani bulunuldu diyelim, hani biz yaptık demeyelim de ama biz de buna şahit olarak e, ve hiç ses çıkarmayarak bu sürece de dahil olmuş olduk. Şu an pek çok çocuk e, bununla ilgili var aslında e, eğitim senin işte öğretmenler, öğretmenlerin sendikalarının, eğitim sendikalarının, yine Tabipler Birliği'nin var. E, şu an net sayıyı söyleyemeyeceğim ama e, okulsuz kalan bir grup e, ve okula dönemeyen bir grupta çocuk e, gündeme gelmiş oldu.
Evet hocam, tüm bunların
Ve biz biliyoruz ki e, ve biz biliyoruz ki eğitim pek çok psikiyatrik hastalık için koruyucu, pek çok fiziksel hastalık için koruyucu. Bizim gibi e, hani çok fazla bir kaynağa sahip olmayan ülkeler için yine eğitim olmazsa olmaz bir şey. Hani açığımızı kapatmamız için. E, ve biz bunu e, kendi elimizle feda etmiş olduk.
Evet hocam, söylediklerinize ek yapmak istersen bir de bölgesi, bölgesel, bölgeler arası eşitsizlik var, sınıflar arası eşitsizlik var. Bir sürü çocuk evden eğitime ulaşamadı. Tabii bunların sonuçlarını galiba ilerleyen dönemlerde hep birlikte göreceğiz. Peki pandemi uzar ve hayat rutine dönmezse, eski rutinine dönmezse çocukları ve toplumu ne bekliyor bu bağlamda hocam?
Evet, yani şöyle, aslında hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağını biliyoruz. Hani eskiden olduğu kadar işte serbest seyahatler, e, serbest e, sınır ihlalleri diyelim. Hani bunun eskisi gibi olmayacağını artık biliyoruz. Ama yine de şöyle, nasıl giderse gitsin farkındayız ki e, mevcut koşullarda bilimin önerdiği şey neyse, işte maske mi, mesafe mi, hijyen mi, başka bir şey mi, aşı mı, mesela bu da çok önemli. Bunların hepsine dikkat ederek hayatımızı devam ettireceğiz. Yani biz şöyle bir, bize bir şey söylenmiyor. Mesela diyelim ki iki bin yirmi ikide şu tarihte bitecek, o vakte kadar odanızdan çıkmayın. Hani böyle bir durum da söz konusu olmadığı için hani böyle bir panik toplumu yaratmanın veya belirsizlikle süreci idare etmenin hiçbir anlamı yok. Biz kendimiz gerektiğinde önlemleri alarak e, ve bize e, tıbbın söylediği şeyler neyse bunlara uyarak hayatı devam ettirmeliyiz. Şayet yine geri adım atıp panikleyip ilk feda ettiğimiz okullar olursa, ilk feda ettiğimiz çocuk ve gençler olursa bir on yıl sonra, yirmi yıl sonra ve bu kuşağın devamlılığında e, çok daha olumsuz bir gelecek olacak. Bir yandan da internet bağımlılığı, çeşitli bağımlılıklar, hem bunlarla da mücadele edelim derken tekrar yine ekrana, e, izole dünyaya e, çocukları tekrar e, göndermemizin de çok bir anlamı yok. E, bu nedenle bu belirsizlikle yaşamayı da öğreneceğiz. Evet, belirsizlik bir kaygı nedeni ama her zaman bizim alternatif planlarımız olmalı. E, ama bu planların hiçbirisinde e, işte okulu kapatmak en önde yer almamalı. İşte fark bu yani. L G S, Y K S, sekizinci, on ikinci sınıflar okula gidiyorken, ana sınıf okula gidiyorken, e, otel açıkken, alışveriş merkezi açıkken, hani bunların hepsini hep biz yıllar, söyledik yıllarca diyoruz artık bir buçuk yılı geçtiği için. Okulu kapatmanın hiçbir e, bilimsel e, yanı yok, akla uyan yanı yok. Hani sadece e, ekonomi için çocuklarımızı feda ediyoruz ama gelecekteki ekonomi de bu çocuklar. Hani bir yandan da böyle bakmamız gerekiyor.
Evet hocam, peki daha özel olarak bu süreçte hem öğren e, ebeveynlere hem de öğretmenlere önerebilecekleriniz var mı acaba?
Hı hı.
Şöyle, biz ilkin, yani hepimiz, tüm insanoğlu aslında hepimiz yapı olarak ilkin konforu seviyoruz ve güveni seviyoruz. Ama biraz feda etmezsek, yani biraz konfor alanımızın dışına çıkmazsak, biraz işte risk göze almazsak e, hayat devam etmeyecek. Aynı şekilde ebeveynler olarak da hani ben, ben çocuğum hasta olmasın okula göndermeyeceğim gibi bir seçenek değil. Elbette ki çok ciddi kronik hastalığı olan çocuklar istisna tutularak, ama çocuğumuza böyle bir hak verilmişse yüz yüze mi çevrim içi mi diye bize sorulduğunda biz her zaman tüm önlemlerin alınıp yüz yüze eğitimi savunmalıyız. Aynı şekilde öğretmenler olarak da, yani ben de dediğim gibi eskiden hani odamda açıyorum bilgisayardan ders anlatıyorum, oh yol gitmiyorum, işte telaşım yok, zamanı düzgün kullanıyorum. Hani bu bir olur, iki olur ama bu bir dönem boyunca, bir eğitim yılı boyunca gerçekten gitmez. Çünkü öğrenci olmazsa öğretmenliğin de hiçbir anlamı yok. Yani şu an ekrandan konuştuğumuzun hani sınıfta küçük küçük karelere bakarak konuşmak, yani bunun bir şeyi de yok, hani mesleki doyumu da yok bakıldığında. O yüzden biz kendimiz sınıfımızı, işte kara tahta da yok artık ama tahtamızı savunmalıyız. Aynı şekilde aileler olarak da, ebeveynler olarak da çocuklarımızın haklarını savunmalıyız. Bu ülkede yaşıyorsak, bu ülke için çalışıyorsak, vergimizi veriyorsak, neyse artık tüm vatandaşlık görevlerimizi yerine getiriyorsak, çocuklarımızın da bu hakkının verilmesi için de uğraşmalıyız. Yani hemen bir kabulleniş ya da kapalı mı tamam göndermiyorum olmamalı. Çünkü kendim de çok deneyimledim. Gerçekten günden güne çocukların şeyi bozuluyor. Dengesi dediğimiz durumu bozuluyor. Yani duygularını düzenleyemiyorlar, nedensiz yere ağlıyorlar. Yani ille bir psikiyatrik tanısı olması gerekmiyor. Huzursuzlanıyorlar, hırçınlaşıyorlar. Çocuğun yaş grubuna göre de değişiyor. Biraz daha e, okullu olmak, e, örgün eğitime dahil olmak, buradaki okuldan kasıt da aslında bu, e, çocuklara iyi gelen bir şey ve bunu savunmalıyız.
Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sevcan hocamızla birlikte kovid on dokuz sürecinin çocukların ruh sağlığına etkisini konuştuk. Tabii biz bu yayını on dokuz Kasım'da yapıyoruz. yirmi Kasım'da yayımlanacak. Tüm çocukların Dünya Çocuklar Günü'nde kutlamış olalım bu vesileyle. Gelecek programlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.